Velayet hakkı 18 yaşından küçük veya kısıtlı ergin bireylerin anne ve babalarının üzerindeki haklarıdır. Burada anne ve baba eşittir, eşit hakka sahiptir velayet hakkı olarak. Birinin birine üstünlüğü yoktur. Evlilik birliği içerisinde bu böyledir. Eşittir anne ve baba arasında. Ancak evlilik birliği devam ediyor. Evlilik birliği devam ederken çocukla ilgili verilmesi gereken bir karar var ve anne baba arasında da bir uyuşmazlık var. Bu durumda mahkemeye müracaat edilerek bu konunun çözüme kavuşturulması istenir. Yani örneğin çocuğun hangi okula gideceğiyle ilgili anne ve baba bir türlü karar veremiyor. Yani biri başka bir okulu daha uygun buluyor, daha doğru buluyor. Diğeri başka bir okulu daha doğru buluyor. Bu durumda mahkeme anne ve baba yerine geçerek çocuk adına bir karar veremiyor. Ancak uzman görüşü alarak tarafları uzlaşmaya çalıştırmaya çalışıyor ve işte o okulla ilgili çocuk için en doğru karar neyse onu bulmaya çalışıyor. Ama dediğim gibi anne baba yerine geçerek bir karar vermiyor. Boşanmada velayet konusu da şu şekilde. Yani eğer anlaşmalı boşanma davası açılacaksa hazırlanan önceki protokolde tarafların sadece boşanma yönünden anlaşması yetmiyor. Velayet çocuk, yani müşterek çocuk hakkında velayetin kimde olacağı veya müşterek velayet olup olmayacağı hususlarında da tarafların karar vermiş olması gerekiyor. Artık ortak velayet diye bir hani sistemimizde kurum var. Yani taraflar ayrılsa da genelde daha önceden ya anneye ya da babaya veriliyordu velayet hakkı. Şimdi her iki eşte de aynı şekilde devam ediyor velayet hakkı. Çekişmeli boşanma davalarında da yine boşanma sürecinde her iki taraf da eğer velayeti istiyorsa bu durumda yine mahkeme çocuğun üstün yararını gözeterek velayet hususunda bir karar veriyor. Burada üstün yarar kavramını biraz açalım. Üstün yarar nedir? Çocuğun eğitimi, yaşı, cinsiyeti, okula yakınlığı, uzaklığı, işte nerede kalacağı, ortamı, atıyorum anne baba ayrıldı, anne annesiyle birlikte yaşamaya başlayacak. O evde kalabalık, çocuğa ait bir alan yok, bir oda yok. Anne çalışacak, eve geç gelecek. Bu durumda çocuğun okuldan alınması süreci ya da eve gelecek çocuk hem anne yok hem baba yok. Bu durumda anneanne desteği, evdeki diğer destekler olması gerekiyor. Bu durumda da çocuğun işte o gelişim sürecinin sekteye uğrayıp uğramayacağı düşünülüyor. Atıyorum baba da velayet istiyor. Babanın Evdeki durumu daha iyi, atıyorum geceleri ya da gündüzleri çalışıyor, okuldan alabilecek durumda, kendi işi veya işte bir odası olacak çocuğun gibi ya da okula yakınlığı uzaklığı gibi sebepler, hepsi bunların bir bütün olarak değerlendiriliyor ve ona göre karar veriliyor. Burada anne ve babanın evliliğin neden bittiğiyle ilgili bir durum yok. Yani kim kusurlu olursa olsun evliliğin sona ermesinde, anne de kusurlu olsa, yani kadın eş de kusurlu olsa, erkek eş de kusurlu olsa, kusur tarafların boşanma ile ilgili olan sebeple, başlıkla ilgili bir şey. Yani velayetle ilgili husus tarafların evliliğin neden bittiğiyle ilgili kısmıyla ilgilenmiyor. Velayet tamamıyla çocuğun üstün yararı gözetilerek karar veriliyor. Evlilik dışı doğan çocuklar için de süreç şu şekilde. Çocuk doğduktan sonra velayet hakkı annede oluyor. Evlilik dışı doğduğu için babanın çocuğu tanıması gerekiyor. Tanıma işleminden sonra, yani çocuk babanın nüfusuna geçtikten sonra otomatikman velayet hakkı babaya geçmiyor. Yine annede kalıyor velayet. Babanın eğer velayeti istiyorsa, ortak velayet istiyorsa veya velayetin kendisine verilmesini istiyorsa velayetin değiştirilmesi davası açarak bu durumu sağlayabiliyor. Ama dediğim gibi tanıma işlemiyle, yani babanın çocuğu tanıdığı işlemle, nüfusuna geçirdiği işlemle velayet hakkı direkt babaya geçmiyor ya da direkt anne ve babada olmuyor. Anne de kalmaya devam ediyor kural olarak. Baba eğer isterse velayetin değiştirilmesi davası açabiliyor. Evlilik birliğine ara verilmesi veya ayrılık hallerinde de yine velayet anne ve babada, ancak mahkeme gerekli görürse bir tarafa da velayeti verebiliyor bu süreçte, ayrılık sürecinde. Bu durumda mahkeme eğer gerekli görürse vasi de atayabiliyor. Mahkemenin takdirinde çocuğun üstün yararı gözetiliyor. Anne ve babadan birinin ölümü halinde velayette sağ kalan eşe kalıyor. Burada hani bu mahkeme kararına vesaire zaten ihtiyaç yok. Ancak gayiplik konusu var. Eğer bir kişinin ölümü kuvvetli muhtemelse, öldüğü varsayılıyorsa, bir olay yaşandı ve hani bir yıl üzerinden geçti, hala haber yok. Ama ancak bir olay yok, durup dururken kayboldu. Yani bir doğal afet yok. Orada olaydan kasıt doğal afet. Bir doğal afet oldu, bir sel oldu. Kişi kayboldu, cenazesine ulaşılamıyor ve haber de alınamıyor. İşte bu bir yıl sonra o kişinin öldüğü varsayılıyor. Bu gayiplik kararı için mahkemeye müracaat etmek gerekiyor. Ancak böyle bir doğal afet yokken ortadan kaybolduysa o kişi, kayıpsa, hani ulaşılamıyorsa bu durumda 5 yıl geçmesi gerekiyor. Sonra gayiplik kararı alınarak velayet hususu da ona göre şekilleniyor. Yani gayipliğine karar verilen kişi ölmüş sayılıyor ve sağ kalan eşe velayet hakkı geçiyor.
Koruyucu aile yanına verilmesi çocuğun ya da bir kuruma verilmesi durumunda yine anne ve baba üzerinde velayet hakkı devam ediyor. Mahkeme gerekli görürse vasi de atayabiliyor tabii ki ama kural olarak anne ve babada velayet hakkı devam eder.